Hiç ummadığımız yerlerde ve davranışlarda bakın nasıl bereket ortaya çıkmaktadır. Yemeği toplu olarak yemekte bereket vardır. Besmele ile yenen yemek bereketli olur. Bereket yemeğin ortasına iner. Onun için yemeği kenarlarından yiyiniz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurmaktadır. Yemekten önce ve sonra elini yıkayanın evinin bereketi artar. Sıcak yemekte bereket olmaz. Rızkına razı olanın bereketi artar. Razı olmayanın ise bereketi azalır. Alışverişte çok yemin etmek malın bereketini giderir. Ticarette bereket vardır. Ticarette yalan, hiyanet karışınca o bereket oradan gider. Bereket büyüklerinizle beraber olmaktadır. İlk çocuğunuz kız olması kadının bereketindendir. Kız çocukları bereketlidir. Çocuksuz ev bereketsiz olur. Evine girince ev halkına selam ver ki evin iyiliği ve bereketi artsın. Dua ömrün bereketini artırır. Kur'an okunan evin bereketi artar. Kur'an okunmayan evin bereketi olmaz. Evinden erken çıkanın işi bereketli olur. Ana babasına hizmet edenin ömrü bereketli, onlara karşı gelenlerinki bereketsiz olur. Sabahın sünnetini evde kılmak rızkın bereketine sebep olur. Namaz kılanın rızkı bereketli olur. Evde çer çöp bulunması, biriktirilmesi bereketi götürür. Şarkıcı ve faizcilerin kazançlarında bereket olmaz. Bir toplumda biri söylerken diğerleri susmazsa orası bereketsiz olur. Muhterem kardeşlerim, bereket olması için öncelikle halinize, tavrınıza dikkat edin. Çocuklarınıza merhametli davranın, hanımlarınıza merhametli davranın, eşinize, dostunuza merhametli davranın. Çalışmış olduğunuz iş yerde kendi işiniz gibi canınızla, kanınızla, ruhunuzla, duygularınızla sahiplenin kendi işinizi. İşinize sahip çıkın. İş yaparken de isyan etmeyin kardeşlerim. İşinizi düzgün yapın. Bakın aldığınız paranın nasıl bereketini göreceksiniz. Bir kere dizi de izlemeyin kardeşlerim. Evde dizi oynuyorsa saatlerce dizinin karşısında böyle put kesilip 4-5 saat hiç hareketsiz böyle kalıyorsan bu senin bereketini götürür kardeşim. Bir kere dizimizi izleme, aç bari belgesel izle be güzel kardeşim ya. En büyük tehlikeler şu anda evlerde kardeşlerim. İtikat yapısı, inanç yapısı paramparça oldu. Aile yapısı paramparça oldu. Bunları yapan dizilerdir. Ve bu diziler evimize girdi. Bunları izleye izleye yanlışlar bize gösterile gösterile kafamızda kalbimize yanlışlar doğru haline geldi. Yanlışları yaptığımız takdirde de bizim bereketimiz olmuyor kardeşlerim. O yüzden kardeşlerim ne yaparsanız yapın Allah rızası için yapın. Allah'ın rızasını gözetin. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a uyun. Sabırla devam edin. Bakın nasıl paranızı Allah bereket verecektir.
Ettahiyati lillahi ve berekatuhu. O maaşı aldığınız zaman kardeşlerim sayı tutmadan bu paranın yüzüne ettahiyati lillahi ve berekatuhu, Allah'ım bu paramıza bereket ver. Bu şekilde bir yollu dua ediyorsun kardeşim. İnşallah Rabbim paramıza bereket verir. Evlatlarımızı hayırlı eyler. Yaşamış olduğumuz dünyada hastalıktan, fakirlikten, zelil duruma düşmekten Rabbim bizi muhafaza eder. Dua ettiğimiz takdirde, Efendimiz'e uyduğumuz takdirde vallahi Allah da bizi huzurlu yaşatacaktır kardeşlerim. Sana nimeti verene sen teşekkür etmiyorsun. Allah da buna karşılık verdiği nimetleri ve bereketi bizden almaktadır kardeşlerim. Olay bu kadar basit. Selamun aleyküm kıymetli kardeşlerim. Bereketin kitabını kimse yazamamıştır. Kimse bereketi anlatamaz. Bereket öyle bir şey ki Allahu Teala bir TL'ne bereket verirse 100 TL yapar, anlayamazsın. Bereket ve bereketsizliğin sebepleri nedir? Bereket için neler yapmalıyız? Bu bereketsizlikten nasıl kurtulmamız gerekiyor? 7 tane inşallah sebep var kardeşlerim. Bizim üzerimizdeki bu bereketi, paramızın bereketini alan 7 sebepten size bahsetmek istiyorum. Eskiden her zaman insanlarla konuştuğunuzda size eskiden her şey azdı ama bereket vardı. Şimdi her şey çok ama bereket yok dediklerine şahit olmuşsunuzdur. Sizin hayatınızda bereketin çekilip gittiği yönünde bir gözleminiz var kardeşlerim. Bunu biliyorum. Zengin de aynı bereketsizlik var, fakirde de aynı bereketsizlik var. Bereketsizlik dibi delik kovaya benzer. Dibi delikse ne kadar su doldurursanız doldurun, deliklerden o sular boşalır gider. Acaba o nedir? O delikler nedir? İşte bu sohbette bereketsizliğin sebeplerini ele almaya çalışacağız kardeşlerim. Bereketsizliğin sebeplerinin en büyüğü Allah'a isyandır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadiste kul işlediği günah sebebiyle rızıktan mahrum olur buyurmaktadır. Muhterem kardeşlerim, günahlar paranızı eritip bitiriyor, farkına varmıyorsunuz. Ben de aynıyım, siz de aynısınız kardeşler. Nitekim Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurmaktadır. O helak ettiğimiz şehirlerin insanları, hakları iman edip takva sahibi olsalardı onların üzerine gökten ve yerden bereketlerin kapılarını açardık. Ancak onlar yalanladılar. Biz de kazandıkları günahları sebebiyle onları yakaladık. Allahu Teala ayeti kerimede buyurmaktadır kardeşlerim. Dedikodu, gıybet, göz zinası, yalan, iftira hepsi senin paranı götürüyor. Bereketsizliğin ikinci sebebi yalan, aldatma ve hiledir. Bir kimse yalan söyleyerek, başkalarını aldatarak görünüşte bir şeyler kazanabilir. Ancak bu kazanç tıpkı şişen bir balon gibidir ki bir zaman sonra o balon patlamaya mahkumdur kardeşlerim.
15 milyar maaş alıyorsun, 15 gün 15 milyar para gitmiyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadiste şöyle buyurmaktadır. Alıcı ve satıcı akit yaparken birbirlerine doğru söyler ve hiçbir şeyi gizlemeden açıklamaları gereken şeyleri beyan ederlerse yaptıkları alışveriş her ikisi için de bereketli olur. Ama eğer birbirlerinden bir şey gizlerlerse ve birbirlerine yalan söylerlerse yaptıkları alışverişin bereketi ortadan kalkar Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurmaktadır muhterem Müslümanlar. Günlük hayatta yapmış olduğunuz yalanlar, günahlar sizin bereketinizi sıfırlıyor. Günümüzde çarşı pazarda insanlar neredeyse güvenecek kimse bulamaz hale geldi. Defosuz diye aldıklarımız mallar defolu çıkıyor. Kazası yok diye satılan arabalar kazalı çıkıyor. Şu camı kapatayım, kamyon geliyor. Evet, son kullanma tarihi geçmiş, adam etiketi değiştiriyor, adam yeni diye adam satmaya çalışıyor bunu. Böyle bir ortamda bereket olabilir mi? Bereket doğrulukta ve dürüstlüktedir muhterem kardeşlerim. Doğruluk ve dürüstlükle elde edeceğimiz az kazanç, yalanla, dolanla, hileyle elde edilen çok kazançtan bereketlidir kardeşlerim. Haksız kazanç elde etmek en büyük bereketsizlik sebeplerinden biridir. Haksız kazancın içine faiz, rüşvet, kumar, yalan dolan olmak üzere her türlü kazanç girmektedir. Rabbimiz faizin görünüşte bir artış olduğunu ama gerçekte malın bereketini tüketen bir virüs gibi olduğunu şu ayeti kerimede bize haber vermektedir kardeşlerim. Allah faizi mahveder, faizli kazancı tüketir. Ama sadakaları ve zekatları ise bereket vererek onları artırır. Allahu Teala ayeti kerimede buyurmaktadır kardeşlerim. Şu camı tekrar açalım. Allah Resulü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da haksız kazancın bereketsizliğini şu şekilde dile getirmektedir. Kim bir malı haklı bir sebeple elde ederse onun malı bereketlenir. Kim de haksız yolla bir mal elde ederse onun durumu yiyip yiyip doymayan kimsenin durumuna benzer Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurmaktadır muhterem Müslümanlar. Bir diğer bereketsizlik sebebi de şükürsüzlüktür muhterem Müslümanlar. İnsanlar elde ettiklerini ancak şükrederek koruyabilirler. Rabbimiz eğer şükrederseniz size olan nimetimi artırırım. Yok nankörlük ederseniz şunu iyi bilin ki benim azabım çetindir buyurmaktadır Allahu Teala Celle Celaluhu bizlere. Bir gün şükür namazı kıldık mı kardeşim, ben de dahil. Günümüzde insanların nimeti verene karşı büyük bir nankörlük içinde olduğunu görmekteyiz. İnsanlar elde ettikleri nimet ve kazançları kendi güçlerine, bilgilerine bağlamakta, Rabbimizin lütuf ve imtihanlarını unutarak göz ardı etmektedirler. En büyük tehlike de burada başlıyor kardeşim. Sana nimeti verene sen teşekkür etmiyorsun. Allah da buna karşılık verdiği nimetleri ve bereketi Bizden almaktadır kardeşlerim. Olay bu kadar basit. Hırs ve tamahkarlık da bereketsizliğin sebeplerindendir. Hırslı insanlar gözü doymak bilmez. Elinde ne kadar nimet olursa olsun yok mu daha fazlası, yok mu daha fazlası diye düşünür ve çabalamaya başlar. Bu durum onu bir önceki maddede belirttiğimiz şükürsüzlüğe sevk etmektedir kardeşlerim. Şükretmiyorsun, Allah da senin iki yakanı bir araya getirmiyor kardeşim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yeni Müslüman olmuş olan ve kendisine sürekli mal verilmesini talep eden Hakim bin Hizam radıyallahu anh'a şöyle buyurmuştur. Ey Hakim, şu dünya malı var ya, yeşilliğe ve tatlı nimetlere benzer. Kim bu malı hırsla değil de cömert bir gönülle elde ederse o mal onun için bereketli olur. Kim de gözünü dikerse o malın bereketi olmaz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurmaktadır. En büyük bereket sebeplerinden birisi de kanaatkarlıktır ve tok gözlülüktür. Kanaatkar insan neye sahip olursa olsun onunla yetinmesini bilir. Başkasının elindekine göz dikmez, şumluk yapmaz, haset etmez. Öyle olunca da Allah onun elindeki nimeti bereketlendirerek artırmaktadır muhterem kardeşlerim. Bunu günümüzde bizzat şahit olup görüyoruz. Günümüzde nice insanlar var ki aylık kazancı 100 bin lira, 100 bini bulduğu halde sahip olduğu açgözlülük ve tamahkarlık sebebiyle elde ettiği kazanç onun için bereketsiz olmaktadır. Buna karşılık asgari ücretle veya daha düşük kazançlar elde ettiği halde kazancı bereketli olan ve hatta bu kazançtan artırarak sağa sola hayır yapan kanaatkar insanları da görmekteyiz muhterem kardeşlerim. Adamın 100 milyar trilyonlar parası var ama gözü aç kardeşim. Ama adam burada 5 milyarla çalışıyor, kanaat ediyor, mutlu yaşıyor. Başka sebep cimrilik. Cimri insan malı tükenecek korkusuyla başkasına bir hayırda bulunmadığı gibi malını kendi ihtiyaçları için de bile kullanmaktan çekinmektedir. Öyle olunca da kazancının ve malının hayrını ve bereketini göremez. Şeytan da bunun can damarını iyi bildiği için insana sürekli bir cimrilik korkusu vermektedir. Nitekim Rabbimiz ayeti kerimesinde şöyle buyurmaktadır. Şeytan sizi fakirlikte korkutur ve fuhşiyatı çirkin şeyler yapmayı emreder Allahu Teala ayeti kerimede buyurmaktadır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmaktadır. İnsanların sabaha ulaştığı her gün iki melek yeryüzüne iner. Bu meleklerden biri Allah'ım malını infak edene başka mal ver diye dua eder. Diğeri de Allah'ım cimrilik ederek malını elinde tutan kimsenin malını telef et diye dua eder Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurmaktadır. Kardeşim cebinde param var, vermiyorsun. Çocuğun evlenecek, evlendirmiyorsun. İnsanlara yardımcı olmuyorsun. Senin paran batsın be kardeşim ya.
Malı Allah yolunda infak etmek, hayır hasenet yollarında harcamak ise malı bereketlendirmektedir kardeşlerim. Bu tıpkı kişinin kan vermesi gibidir. Nasıl ki kan vermek vücudun sıhhat ve selameti için sağlıklıysa, infak edilen mal da kişinin mal varlığını korumaktadır ve daha da artırmasına vesile olmaktadır kardeşlerim. Verdiğin zaman insanlar seviniyor. İnsan sevinince Allah seviniyor ve seni de sevindiriyor. Bir bereketsizlik sebebi de israftır. İsraf bir insanın malını gerekli olmayan yerlerde harcaması ve gerekli yerde harcadığı halde ölçüyü kaçırmasıdır. Mesela bir kimsenin malını içkiye vermesi tamamen israftır. Çünkü günah olan bir yerde harcamıştır. Aynı şekilde giyecek kişinin ihtiyacıdır ama giyecek alırken ölçüyü kaçıracak derecede yüklü harcama yapmak da israf olur. İsraf yapmanın sebebi genellikle gösteriş yapmak, başkalarına karşı övünme isteğidir kardeşler. Bu da bereketi silip süpürür. İsraf ile nice nimetler tükenir. Buna karşılık israf ve cimrilik arasında iktisatlı davranmak kişinin malını bereketlendirmektedir. Azı çok etmektedir. Bu Rabbimiz sahip olduğumuz her şeyi bereketli kılsın kardeşlerim. Bereketsizlik sebeplerinden bizleri uzak eylesin. Sizleri Allahu Teala'ya emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.